Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle öğretmencilik oynayacağız. Bakın.
Merhaba.
Merhaba.
Benim adım Kübra. Kübra.
Tamam. Merhaba kurbağa. Yeni arkadaşımız. Gel bakalım. Sen de bugün 3 ile 2.
Öğretmenim. Öğretmenim bugün ne öğreneceğiz?
3 ile 2 bak. <coughs> Bunları öğrendik bak.
0 ve 1'i öğrenmiştik değil mi öğretmenim?
Evet.
Tamam.
İnsanın o zaman köpeği öğretmiştik bak.
Evet.
1, 2.
1, 0, tamam.
Bu da 0. Bu da 1. Bak buraya çizdik ama babam biraz dar çıktı çünkü o kamera tutuyordu.
Evet.
Bakın şimdi bunu öğreteceğiz.
Şimdi bu kaç öğretmenim?
Sana bu.
O ne? Ben bilmiyorum ki.
O 2. Bak 2.
2.
Bak böyle hop.
2.
Sen de yazsana bir.
Ben de yazayım mı?
Evet.
Ben yazamam ama siz bana gösterin öğretmenim.
Bakın.
Olur mu? Nasıl ediyoruz?
1, 2.
2.
Bu da 2.
Anladım. Anladım.
Bakın buraya da yapayım ben.
Büyük iki mi o? Kocaman iki. Oley! Kocaman iki.
Şimdi hangi renke boyayalım?
Hocam bence turuncu.
Turuncu bakalım. Bakın bunlar da pembe, mavi. Ben başka bir şey renk.
Hangi renk öğretmenim?
Bakalım. Ben koyu mavi.
Bakayım. Lacivert yani.
Evet.
Tamam. Öğretmenim siz güzel boyuyorsunuz değil mi?
Evet, taşırmadan boyuyorum ben.
Taşırırsak.
Burayı da taşırmadım.
Anladım öğretmenim.
Bu cazı bunlar ayaklara.
Taşırmayalım. Tamam öğretmenim.
Buraya gelirse bu erkek, bu da benim gibi kız. İki tane.
Tamam bu erkek.
Bu da kız.
Tamam.
Ama bu erkek.
Tamam öğretmenim.
İki erkek.
Öğretmenim. Babamız da iki çizsin mi?
Olur.
Şöyle mi çiziliyor? Şöyle. Şöyle.
Evet öyle.
Teşekkürler.
Benim üstüm de mor.
Çok güzel üstüm bu arada.
Senin de mor.
Hani bakayım. Evet benim mayon var. Denizden çıktım çünkü. Yüzmeyi çok seviyorum ben, biliyor musun?
Nasıl yüzüyorsun bana göstersene.
Şöyle hop atlıyorum.
Senin özelliği ne var bak şurada.
Nasıl özelliğim var? Aa evet, böyle geri geri yüzüyorum.
<laughs> <laughs> Benim şuram kirlenmiş.
Bakayım. Bakayım. Aa, sileriz ıslak mendil olmaz mı? Öğretmenim.
Olur.
Teşekkürler öğretmenim. Öğretmenim.
Hı.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Ne?
2'yi nasıl gösteriyoruz peki elimizle?
Biraz elimden şöyle şey yapıyor ama olsun. Şey yapıyor ama şöyle Evet ama şurası şey oluyor sonra.
Şöyle yani. Acıyor mu?
Evet.
Tamam.
Ama iki küçücük taksirimiz var şurada iki tane.
Bir şey olmaz değil mi?
Hı hı.
Silgimiz var, sileriz ki.
Evet, iki tane var.
Öğretmenim ben silgi kullanmayı çok bilmiyorum biliyor musunuz?
Bakın şöyle tutuyor ya.
Bastırıyoruz, siliniyor.
Evet, biraz elim acıdı. Ama geçmiyor boya kalemle.
Boya kalemi geçmeyebilir. Kurşun kalem geçer çünkü bence.
Evet. Bakın. Bu geçiyor bak. Bak.
Oo, tertemiz. Çok güzel.
Ben koyu mavi boyayacağım. Az kaldı. Ben boyadım.
Öğretmenim teşekkür ederim ikiyi gösterdiğiniz için.
Şimdi 3 yapacağız.
Elinize gösterir misiniz? Bir de tamam. Öğretmenim zil çalacak şimdi.
Şimdi 3 yapacağız.
Öğretmenim ama ben teneffüse çıkıp kantinde yemek yemek istiyordum.
Tamam, sonra yaparız. Şimdi 3 de şöyle göstereceğim bakın. Bu 2 gibi aynı bak.
Oo, çok güzel öğretmenim. Çok iyi anladım.
Bak.
3.
Aynı şöyle yapar.
Nasıl çiziyoruz? Yukarıdan aşağı çiziyoruz değil mi öğretmenim?
Evet. Şöyle yaparsak tavşan kulağı olur. <laughs> Ters ama oldu.
Çok güzel. Bir tane de babamız çizsin.
Tamam.
Şöyle tutuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle.
2 gibi. 2 gibi.
Evet.
Şimdi hangi rengi boyayalım acaba?
Hangi rengi boyayalım öğretmenim?
Sarı.
Sarı. Oley! Sarıyı çok severim ben.
Bunun ucu bitik.
O zaman baş.
Bunu açalım.
O zaman ucunu açabilirsin. Açabilir misin sen öğretmenim? O.
Evet ama peçete almamız lazım. Ben peçete alıp geliyorum.
Aferin öğretmen.
Ya da mor alalım.
Mor mu olsun? Mor da olur öğretmenim.
Mor olacak.
Tamam, mor olsun. Üstümüz gibi değil mi?
Evet bak burada da pembe, mavi, mavi bu da.
La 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 la. Hoppa, oley, yüzüyorum ben öğretmenim.
Arkaya doğru kolları yapsana. Biraz küçücük kısmı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz değil mi öğretmenim?
Biz bir kere okulda parti yapmıştık. Ama üstümüz şey olmadı.
Ne partisi?
Şarkı çalıyordu.
Pijama partisi mi öğretmenim?
Yo. Ama parti değil.
Ne partisi peki?
Sadece şarkı çalıyor.
Ha, anladım. Tamam öğretmenim.
Ama bir de bizim sınıfımızda pijama partisi olmuştu. Ben Pipapo'lu üstümü giymiştim.
Anladım. Voley, ve, üçü öğreniyorum. Oley. Le, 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 le.
Yapma. Sonunda 4 ve 5.
Oley. Dört bebek.
Arkasına baksana.
Evet.
Arkasına şöyle çıkmaya çalışıyor.
Evet, beşin üstüne tırmanıyor.
Evet. <laughs>
Ama önce üçü öğrenmemiz lazım değil mi öğretmenim?
Evet. Öbür videoda 5 ile 4 yapacağız.
Hmm. Çıt çıt çıt.
Baba.
Efendim kızım.
Baba. Normalde biz de bir harfini öğreniyoruz.
Bir harfi mi?
Evet, bir.
Tamam kızım.
Size bir göstereyim mi şuraya?
B ne demek?
Bakın küçük. Bak böyle. Bu büyük. Bu büyük. Küçük de aynı ama. Ama bunu küçük yapıyor.
İ. O İ harfi.
Gördünüz mü?
Hı hı.
Ama şöyle yapınca ne harfine benziyor?
Bilmem ne harfe benziyor.
Ama bir kere görmüştüm bu harfi.
Hı hı. Öğretmenim hadi. Üçü boyayalım.
Tamam tamam.
Ben dördü ve beşini merak ediyorum.
Onları öbür dersimizde, onları şimdi yapmayacağız.
Anladım öğretmenim. O zaman üçü bitirelim, teneffüse gidelim. Ben çok acıktım. Tost yiyeceğim, ayran içeceğim.
Ben sana yemek alırım.
Oley. Teşekkürler öğretmenim. Mor 1 3.
0 pembe. Koyu mavi. Kız.
Öğretmenim peki üçü nasıl gözükür? Elimizde. Kameraya bakalım. Çok güzel. Anladım öğretmenim. Oley.
Bak şurada yaram var. Çünkü bizim duvarlarımız biraz dikenli olduğu için benim şurası şey oldu.
Evet, duvarlarımız biraz pütür pütür. Aa, benim de elim acıdı. Oo.
Ama benimki yara oldu bak. Küçücük.
Gel öpeyim bir tane öğretmenim. Ah, çok tatlı benim elim. Öğretmenim eli.
Senin saçın topuz.
Evet, ben saçımın dağılmasını istemiyorum. Senin saçın da topuz öğretmenim.
Evet.
Çok güzel.
Ama bozulmuş saçım.
Evet, biraz bozulmuş gibi.
Çıçı, neden çıçı taktım şöyle mi? Çünkü benim önüme geliyor.
Evet.
Kakül.
Anladım.
Kakül olduğu için benim saçım.
Hmm.